Mikrodalgada rahmetli babaannem her patates yemeğine kumpir mançe derdi. Herkese merhabayım. 10 dakikada kumpir. Mikrodalgada. Şimdi böyle bu 3 tane birden olunca süre biraz uzayabilir ama netice itibariyle 10 dakikada oluyor. Şöyle anlatayım. Şimdi bir tarafını önce 4 dakika ayarladım. Sonra patatesleri çevireceğim. Bir 3 veya 4 dakikada öbür tarafını kontrol ederek tabii. Şimdi bu ilk 4 dakika doldu. Daha önce de yaptığım için biliyorum. Şu altları sert kalıyor. Şurası. Yumuşamıyor. O yüzden ters çeviriyorum. Bir o kadar da hemen hemen altını yapıyorum. Gayet güzel oluyor. Bahsettiğim süreler tek patates ve bizim mikrodalga için geçerli. Yani kendi mikrodalganıza göre süreyi ayarlarsanız ama 10 dakikada oluyor. Of, Allah, bu şey gibi oldu, hurma gibi olmuş derler ya. Fazla teferruat kullanmayacağım. Hemen biraz tereyağı. Ya bunu ben hep şey gibi görmüşümdür. Patates püresinin kabuklarının içindeki hali. Kaşarı da atarken tabii elinizi korkak alıştırmayın. Tereyağı da öyle. Neticede bunlar ticari malzemeler değil. Kendiniz yiyeceksiniz. Baktınız gördüğünüz yetmiyor. Biraz daha takviye. Nasıl bir koku geliyor? Muazzam. Biraz da baharat atacağım. Onda kahvaltılık boy var. Hazır böyle susamlı musamlı baharat, karışık baharatla yapılma. Biraz da ondan koydum içine. Atabilirim. Dedim ya fazla teferruat koymayacağım. Çok şeyinden hoşlanmıyorum bunların içine koyan. Hem de etsiz olsun istedim. O yüzden üstüne Şöyle Amerikan salatası. Bunu severim. Ve bir sert İzmir tulumu var. Ondan rendeleyeceğim. Şimdi İtalyanlara aşık olan arkadaşlar kızıyor bana ama neden o peynirden değil diye. Oldu. Ve tabii ki en son çok az miktarda böyle bir mayonez ve ketçap. Bunun mayonez ve ketçap olmazsa olmazı. Ve tabii akşam yemeği bu. Artık bana müsaade ederseniz. Yani bu patatesin her türünü sevmişim, her şeyini sevmişimdir neticede. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Afiyet olsun.